Ben Osman Belovacıklı. Bu topraklarda doğdum, bu topraklarda büyüdüm. Ben Gerze'nin evladıyım. Gerze'ye olan sevdamın sonucu olarak örgütümüz ve halkımızın desteğiyle iki dönem belediye başkanlığı görevini üstlendim. Sizlerin de desteğiyle birçok projeye imza attım. Gerze'miz için daha güzel, daha çok proje sunmak için yeniden desteğinize talibim. Bu video siz değerli üyelerimiz ve halkımıza sunduğumuz bazı projelerin görsellerinden ibarettir. İki dönem temelini attığımız projelerimize bu dönemde sizlerin desteğiyle devam etmek istiyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyor ve sizleri saygıyla selamlıyorum.